Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bu akşam gördüğünüz gibi oyun videosu yok, Metin iki videosu yok maalesef. Bir tane yükledim fakat beğenmedim. Neden derseniz ee, kendi beğenmediğimi size izletmek istemedim. Beta'da çekilmiş bir e, raz Razador kesim videosuydu. Sıkmak istemedim sizi tekrar aynı videoları atarak. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Yalnız bu sorunun cevabını e, altta e, çözümünü vermeyin. Yani basit bir soru, çok basit bir matematik sorusu. E, bunun cevabını ya, e, cevaplarını yazın fakat yorumlarda şeyini, yani çözümünü ve neden ol, böyle olduğunu yazmayın ki diğer arkadaşlarımız da kendi kafalarına göre cevaplarını versinler. Görürsem silerim, e, engel olmaya çalışırım. Ama lütfen rica ediyorum sizden. Sadece cevabını yazın. Ee, bu e, yani sizden rica ediyorum. Şimdi basit, ilk artık ortaokullarda bile rahatça cevaplanan bir soru. Ortaokul birlerde sanırım öyle, bu tür soruları soruyorlar. Sizlerin de çok kolayca cevaplayacağınızı eminim. Bununla ilgili daha sonra konuşacağız. Daha ileriki videolarda da bunlarla ilgili konuşmak konuşuruz. Bu tür videoları da devam ettireceğim sanırım. Evet, şimdi soruma geçiyorum. Rakamları birbirinden farklı en büyük üç basamaklı sayıyla en küçük üç basamaklı sayı arasındaki fark nedir arkadaşlar? Bunu size soruyorum. Çok basit bir matematik sorusu. Çoğunuz dalgada geçebilir. Böyle sorum olur, şöyleydi, böyleydi diye de. Ama e, bunu lütfen e, gerçekten e, cevaplamanızı istiyorum. Bununla ilgili yarın tekrar konuşacağız. Eee Bunun cevabı ile ilgili size hayat, hayatımdan küçük hikayeler anlatmak istiyorum. Sizi e, yani diyeceklerim bu kadar. Siz altta yorumlarda cevabınızı verirseniz çok teşekkür ederim. Kısa bir video oldu bu. Bu gecelik idare edin. İleride inşallah başka bir oyunla daha karşınıza çıkmak istiyorum. Şu anda oyun yükleniyor. Bugün onunla uğraştım. Ee, inşallah o oyunu da beğenirsiniz. Hem Metin iki videoları her gün gelmeye devam edecek tabii ki. Ee, Diğer oyunlardan da yavaş yavaş ekleme yapacağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.